Merhaba, Kedaylarla Tarot'a hoş geldiniz. Majör Arkana kartlarını bitirdik. Saraylı kartlarıyla devam ediyor olacağız. Bugün saraylı kartlarının en genç üyeleri olan prensleri genel olarak bir inceleyeceğiz. Prensler her seride başlangıçları, öğrenme sürecini ve potansiyeli temsil eder. Her prensin temsil ettiği şeyler farklıdır. Onlar tarot destesinin öğrencileridir. Meraklı, keşfetmeye açık ve deneyim kazanmaya çalışan ruhlardır. Kupa Prensi, duygusal keşif, romantizm ve sezgisel farkındalığı, Tılsım Prensi, somut adımlar, emek ve istikrarlı büyümeyi anlatırken, Kılıç Prensi, zihinsel merak, sorgulama ve gerçeği aramak için buradadır. Değnek Prensi, tutku, macera ve yeni ilhamları öğrenmemiz için buradadır. Prensler sana öğrenmeye ve keşfetmeye açık ol çünkü her yolculuk bir ilk adımla başlar der. Sence sen hangi prens enerjisini daha çok taşıyorsun? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki kartta görüşmek dileğiyle.